Merhaba sevgili öğrenciler. 8. sınıf 2. ünite Teen Life konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Önce önemli kelimelere göz atalım. Meet with friends, arkadaşlarla buluşmak. Rock, rock müziği. Jazz music, caz müziği. Rap, rap. Folk, halk müziği. Classical music, klasik müzik. Slow dance, yavaş dans müziği. Indian music, Hint müziği. Energetic, enerjik. Harmonic, uyumlu, ahenkli. Impressive, etkileyici. Terrific, harika. Unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz. Trendy, son moda, modaya uygun. Camping, kampçılık, kamp yapma. Fascinating, büyüleyici. Pitch the tent, çadır kurmak. Torch, fener, pocket knife, çakı, rope, ip, halat. Make campfire, kamp ateşi yakmak. Trekking, dağ yürüyüşü, daha zorludur. Hiking ise daha kolay olan doğa yürüyüşü. Camping, pardon, compass, pusula, map, harita. Concert, konser. Detective, dedektif. Fantasy, fantazi, hayal, kurgu. Travel, gezi, seyahat. Archery, okçuluk. Performer, grup solisti, grupta şarkıyı söyleyen kişi. Teen, teenager, genç. Serious, ciddi. Snob, zengin züppesi, züppe. Casual clothes, gündelik giysiler, sıradan kıyafetler. Science fiction, bilim kurgu. Play chess, satranç oynamak.
Konu özeti bölümüne geldik. Present Simple, geniş zaman. Teen Life ünitesinde en çok kullanacağımız zaman geniş zamandır. Geniş zamanda da genelde yaptıklarımız, rutin eylemler ve alışkanlıkları ifade eden zamandır. Burada her gün sıradan gündelik yaptığımız şeyleri, yaparım dediğimiz şeyleri veya yapmadıklarımızı anlattığımız zaman diyelim. En kısa haliyle özneden sonra fiil yazılarak kullanılır. I play football. Ben futbol oynarım. Öznemiz he, she, it olduğunda da fiile s takısı gelirdi. Evet. Olumlu cümlelerde fiil, olumsuzlarda fiilden önce don't yazılacak. Sonra nesne zaman zarfı şeklinde devam ediyor. He, she, it öznesinden sonra s takısını unutmayacağız. Kodlamak istiyorsanız şuradaki S harfini görüyorsunuz. S harfinin olduğu grupta fiilden sonra S harfi yazılacak. I brush my teeth. Dişimi fırçalarım. Olumsuz hali. I don't brush my teeth. Dişimi fırçalamam. She brushes her teeth. She doesn't brush her teeth. Doesn't varsa tekrardan buraya s takısı gelmiyor. Çünkü burada bir s takısı var. I listen to music. You don't listen to music. Ben dinlerim, sen dinlemezsin. Öyle bir alışkanlığın yok. Genelde yapmazsın. Ali listens to music. S takısı var çünkü öznemiz he ya da Ali. Ayşe doesn't. Olumsuz. Olumsuz cümlelerde don't ya da doesn't gelecek ama öznemiz she olduğu için S takısını araya getiriyoruz. Evet, her kelimeden, her fiilden sonra S gelmiyor. Bazılarında ES, ES yani. Bazılarında ise son harfi Y olduğunda Y düşüyor, IES oluyor. Neden böyle oluyor? Mesela bakalım. Try. Hepsi sessiz. Tekrardan buna S takısı getirdik. Hiç sesli harf yok. Olmaz. Okunması zor olacak. Şöyle yaparsak Y'yi i'ye dönüştürürsek ve S takısı getirirsek daha kolay okunur. Evet. Sonu S, Z, S, H, C, H, X ve O harfiyle biten fiillerde S değil ES getiriyoruz. Sessiz artı Y ile bitiyorsa Y'yi düşürüyoruz. I oluyor. Sonra da ES yazıyoruz.
Soru kelimeleri sonra do does yazarak da soru cümlesi oluşturuyoruz. Örnek verirsek do you play football gibi. Evet. Fiil yoksa isim cümlesi, yani durum cümlesi oluşturacaksak da am, is, are'la cümle oluşturabiliyoruz. I'm an engineer. Ben mühendisim. You are a student. Sen öğrencisin. Burada fiil yok. Başka bir örneğe geçersek S takılarını görüyorsunuz. Onun dışında sadece fiil yazılıyor. Fiil olumsuz cümlelerde don't, doesn't. He likes Hollywood movies. Hollywood filmlerini sever. We love the food in the restaurant. Restorandaki yiyecekleri severiz. Sorularda da do, does başa gelecek. Who ile başlayan sorularda ise do, does yazılmadan direkt fiile s takısı getirilir. Çünkü özne yoktur. Özne belli değildir. Evet, geri gelelim. Günlük rutinler. Evet, geniş zamanda günlük rutinleri kullanırız dedik. Mesela wake up, uyanmak, get up, yataktan kalkmak, wash hands, brush teeth, have breakfast, skate to school, okula patenle gitmek, take classes, derslere girmek, eat out, dışarıda yemek, go to gym, jimnastiğe, spor salonuna gitmek. Bunlar rutin eylemlerdir. Günlük olarak bunları yaparım dersek geniş zaman yapısını kullanacağız. Bir de ne sıklıkla ifade edeceğimizi belirteceksek şu zaman ifadelerini kullanırız. Nerede kullanırız? Önce nerede kullanırızı söylemeden önce ne sıklıkla olduğunu söyleyelim. %100. %100 her zaman. Usually bu tam sayı ifade etmez ama şöyle aşağı doğru gittiği kesin. Evet, sık sık yaparım. Bazen yaparım diyorsak sometimes yazıyoruz. Rarely nadiren. Hiç yapmıyorsak sıfırsa o zaman never'ı kullanıyoruz. Evet. Başka bir diyagram. Gördüğünüz gibi sıralama aynı. Hiç yapmadığımız şeyleri never ile ifade ediyoruz. Nerede kullanılacak? Özne ile fiilin arasına. I always drive a car. Her zaman araba kullanırım. Sürerim. Normalde I drive a car cümlesini kullanacağız ama her zaman diyorsak bu always ifadesini özne ile fiilin arasına getiriyoruz. I sometimes ride a bike. Bazen bisiklet sürerim. I rarely read newspaper. Nadiren gazete okurum. I never smoke cigarette. Hiç sigara içmem. Evet. Bunlar fiil olduğu durumlarda. Fiil yoksa da am is are'dan sonra yazılır.
Evet, cümle sonunda yazacağımız sıklık ifadeleri var. Once, twice, three times, four times, five times artı ay, yıl, mevsim, gün, hafta gibi ifadeleri yazarız. Mesela once a day, günde bir kez. Twice a week, haftada iki kez. Three times a month, ayda üç kez. How often do you ride a bike? Ne sıklıkla bisiklet sürersin? I always ride a bike. Her zaman sürerim. Yani özneli fiilin arasına always getirebilirim. I ride a bike every day. Her gün sürerim. Burada cümle sonunda yazıldı every day. I ride a bike every weekend. Her hafta sonu. Once a week, haftada bir kez. Twice a month, ayda iki kez. Evet, günlerden önce on yazıldığını biliyoruz. 10 gün diye kodlarız. Belirli bir tarih belirtiyorsak on yazılacak. Saat, son iki harfi at. Saatlerden önce at kullanıyoruz. Sabah, öğlen, akşam derken in kullanıyoruz ve büyük zaman dilimlerinde de in kullanıyoruz. Evet, bunlar da tablo sorularında Teen Life ünitesi ile ilgili çıkacak sorulardaki bazı ifadeler. Bunları ezberlerseniz soruları rahat yaparsınız. Evet, sevdiğimizi ifade eden kalıplar like, love, enjoy, fond of, keen on, interested in, good at, be into. Bu be'ler am is are olarak değişiyor bu arada. Ve sonra fiil ing ya da isim yazıyoruz. Sevmediğimizi ifade ediyorsak hate, dislike, can't stand, don't like, doesn't like ve fiil ing veya isim yazıyoruz. Evet, I can't stand, katlanamıyorum. It's unbearable, ikisi de eş anlamlı. Evet, prefer, tercih ettiğimizi ifade ediyor. Prefer'dan sonra gelen fiillere ing yazıyoruz. Sonra isim yazabiliriz, yazmayabiliriz. Sonra to yazacağız ve diğer tarafa da tercih etmediğimizi yazacağız. He, she, it'te prefer'a s takısını unutmuyoruz. I prefer surfing the net ya da surfing internet, internette surf yapmayı tercih ederim. To listening to music, müzik dinlemeye. Bunu tercih etmem. She doesn't prefer skating, paten yapmayı, paten sürmeyi tercih etmez. Evet, fikir ifade ederken de bu kalıpları yazıyoruz ve yanına yazacağımız cümle fikrimiz olacak. I think it's unbearable. Bence katlanılmaz. Burada I think fikir ifade ettiğimizi belirten bir kalıp. Fikirleri kabul edelim. I agree with you, that you are right gibi ifadelerle kabul ediyoruz. I don't agree with you. Sana katılmıyorum. I disagree with you. Sana katılmıyorum gibi ifadelerle de katılmıyoruz. After ve before. After sonra demek ama yanına yazılan şeyi ile birlikte okuyacağız. Uyanmak. Uyandıktan sonra. Demek ki uyanmak önce yapılıyor. After sonra demek ama yanına yazılan önce yapılır.
Tam tersi de before'dur. Before önce demek. Ama televizyon izlemeden önce diyoruz. Yani televizyon sonra yapılıyor. Alıştırma bölümüne geldik. Evet. Read the sentences and fill in the boxes with the correct names in the example. İrem goes to pool three times a week. Bakın, burada az önceki öğrendiğimiz kalıplar var. Evet, sevilenleri böyle yazacağız. Sevilmeyenleri de buraya yazacağız. Pool, havuza gidiyor. O zaman buraya İrem yazdık. Evet, sevmeyen kim? Pool'la alakalı. Can't stand, katlanamamaktı. Water sports, su sporlarına katlanamıyor. O zaman Alex sevmiyor. Basketbol. Bakalım. Jack dislikes basketball. Şuraya Jack yazılacak. Ama seven kim? Onu bulalım. Evet, Sue is keen on ball games. Top oyunları. Yani burada top oyunu bu var zaten. O zaman seven kişi Sue, sevmeyen Jack. Board games. Evet, diğerleri de board games oluyor. Arda seviyor, interested in ilgili olmak. Aleyna ise tercih etmiyor. Tercih etmiyorsa alta yazdık. Evet, cümleleri karışık verilen kelimeleri bir araya getirerek bir cümle oluşturalım. We always go shopping on Saturday afternoons. Cumartesi öğleden sonraları alışverişe gideriz. Always sıklık zarfını özne ile fiilin arasına yazdık. I take art classes once a week. Haftada bir kez resim dersi alırım. She never goes to bed late at night. Geceleri yatağa geç gitmez. Asla. Yani asla geç gider de diyebiliriz. How often do you read books? Ne sıklıkla kitap okursun? Sally rarely goes online on weekdays. Hafta içinde nadiren online olur. Bu da bir sıklık zarfı. Which question doesn't Jack ask Carlos? Evet, it's Japanese food, sushi. O zaman favori yiyeceğin nedir diye sorabiliriz. Burada sıklıkla cevap vermiş. How often'la sorması lazım. How often do you eat Japanese food? Ne sıklıkla yersin? Twice a week, haftada iki kez. Not me, definitely it's my sister. Ben değilim, kardeşim. O zaman kim diye sorar. Evet, geriye B kaldı. Why do Japanese people like sushi? Japon insanları neden sever? Bunun cevabı yok. Nearly every week. Neredeyse her hafta. O zaman ne sıklıkla diye soracağız. How often does he go there?
I can't stand listening to jazz. Katlanamam. Burada bir teklif var. Gelmek ister misin diyecek. I am sorry but I prefer staying at home. Evde kalmayı tercih ederim. Olabilir çünkü kabul etmemesi lazım. Diğerlerinde beni alabilir misin? Kabul ediyor yani. Saat kaçta? Detay soruyor. Demek ki kabul ediyor. I would love to. Katılmak isterim. Üçü kabul ediyor. Denizli reddediyor. Cevap Denizli. Evet, sosyal medya ile alakalı bir diyagram var. Watching movie is the most favorite. Televizyon izlemek en popüler ya da film izlemek diyelim. Sinemaya gitmek en popüler değil. Exercise, egzersiz yapmak popüler mi? Do sports. Bakın, eş anlamlı kelimeler önemli. Burada do sports diyor, aşağıda doing exercise diyor. Ama ikisinin de aynı şeyden bahsettiğini bilmemiz gerekiyor. Very popular, çok popüler diyor. %5 bayağı popüler değil. Spend time on the net, internette zaman geçirir. Doğru. Çünkü sosyal medya için internet gerekiyor. Never listen to music, asla müzik dinlemez. Hayır, %15. %15 değil, %0 olsaydı o zaman never olurdu. O yüzden cevap Ceyhan. According to information above, who is not planning activity for the weekend? Hafta sonu aktivite design planlamayan kim var? Hafta sonu cycling, watching movie. Evet, bunları tercih etmeyecek olanlar, yani bunları tercih etmeyecek olanlar kim var? Mary ve Tom. Mary'e bakalım. Bowling yani bir spor. Tom'a bakalım. Kafe yani arkadaşlarla buluşmak. Bakın, kafeye gidiyor kankalarıyla. Buddies. Arkadaş, kanka, eş anlamlı. Evet. Cevap Bursa. According to table, which of the following is an appropriate place for them to go? Evet. Şimdi teknoloji, kitap, resim. Evet, burada resim var. Burada heykel var. Olabilir. Benzer. Çünkü ikisi de sergide oluyor. Yani sergide, sanat sergisinde heykel de olabilir. Resim de olabilir. Moda ortak değil. Spor ortak değil. Cevap Adana. Which of the following doesn't have an answer? Evet, parçada cevabı bulunmayan. What kind of games does Frank like playing? Hangi tür oyunlar? Basketbol demiş. What time does he get up? Kaçta kalkar? On Tuesdays. Şimdi on weekdays, hafta içi, I get up at 7:30. 7.30'da kalkarım dediğine göre salıyı da kapsar. Bu da var. What does he do before the breakfast? Kahvaltıdan önce ne yapar? Evet, elimi yüzümü yıkarım diyor. Where does he play basketball? Nerede oynar? Basketbol oynadığı yer belirtilmiyor.
Evet, kitap türleriyle alakalı. In this book you can discover amazing places. Farklı yerler, kültürler. O zaman gezi bu var. Olmayanı soruyor. Interesting cooking methods. Pişirme teknikleri, tarif, bu da var. Bunları eledik. In this awesome book you will learn how the experience of disabled person change many other people's lives. Yani burada engelli bir insan diyor ama kız erkek diye belirtmiyor. Zor hayatı, yani zorlayıcı bir hayat, kadının zorlayıcı bir hayatı olabilir. Animals diyor ama burada hayvanlarla alakalı değil, uzayla alakalı bir şeylerden bahsediyor. Yani cevap Denizli. Şu bir kadının hayatına uyuyor ama hayvanla alakalı, tehlikeli hayvanlarla alakalı burada hiçbir şey yok. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım videoyu. Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.